Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Plague Inc oynayacağız. Herhalde tek bölümlük olacak. Yanımda bir de konuk var.
Evet, merhaba arkadaşlar, ben Azra. Benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Ben de izleyiciyim arkadaşlar.
Evet. Evet.
Kesinlikle abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz.
Evet.
Videoyu en az yüz kişi izlerse çekiliş yapacağız. Steam hesabı çekilişi.
Evet.
Tabii ki yapmayacağız çekiliş.
Evet, yapmıyoruz arkadaşlar. Biz bunu salladık az önce. Hastalık oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Erdem abi İngilizce. Erdem abi İngilizce. <laughs> Erdem abi İngilizcesini söylüyor ama e, hastalık.
Hastalık oyunu, hastalık oyunu.
Hastalık.
Tamam, Türkçesini söyleyeceğim.
Hastalık.
Hastalık oyunu.
Hastalık oyunu arkadaşlar. Ben belki de gerçek Türkçesi değildir ama ben salladım şu an.
Kolay yapıyoruz oyunu arkadaşlar. Ellerini kimse yıkamasın gerçek hayattaki gibi. Hindistan e, oyunu gibi olsun. Araştırma doktorlar çalışmaz.
Normal ya, normal de.
Normalde kaybederiz.
Ha tamam, kolay.
Hasta insanlarla kucaklaşır. Bu bizim geleneğimizdir arkadaşlar zaten. Özellikle var ya, verem olan hastaya direkt üstüne atlıyorsun. Covid on dokuz olana gene biraz şey yaparsın, hani böyle sarılırsın falan ama verem olursa yani direkt üstüne atlıyorsun. Neyse, evet.
Evet. Şimdi salgının adı.
Salgını adlandırıyoruz.
Evet, salgının adı Azra Akın bir iki üç.
Salgının adı Akın Salgını gençler.
<laughs> Azra hastalığı bir iki üç. bir iki üç de koy. <laughs>
Evet, bu e, virüs e, bakteriymiş pardon. Dünyayı ele geçirecek arkadaşlar.
Evet, bu çok korkunç bir hastalık.
Başlangıç konumumuzu seçmemizi istiyor. Normalde hep Çin'den çıkar böyle hastalıklar.
Flight two nine one is now boarding.
Ama Türkiye'de çok
All passengers, please proceed to gate
Ama bu sefer Türkiye'de çıkacak. Ve
<laughs> çıkan.
four.
Giresun'da çıkmasını istiyorum özellikle.
Evet, evet, özellikle tam bizim olduğumuz yerde çıkıyor arkadaşlar. Çünkü Azra salgını.
Çünkü direkt Azra hastalığı, anlıyor musun?
Azra hastalığı bir iki üç.
Orta Asya diye devlet mi var oğlum? Burada Türkmenistan var, Özbekistan var, Kırgızistan, Tacikistan.
Evet, taciz.
Tacizistan. Tacizistan ülkesinde ee, kuracakmış.
Evet, Türkiye görüyorsunuz hastalanmaya başlıyor.
Azra hastalığı yayılmaya başladı, evet.
Ölümümüz yok. otuz bir hastamız var şu an arkadaşlar. Ama arttıkça artıyor şu an.
Evet, şu an bakıyoruz yayılma. Ee, yayılmada mesela bunu geliştir. Telefona göre daha güzelmiş. Ben bu oyunu hep telefondan oynamışımdır.
Evet, telefon çok sıkıcı ama bilgisayar çok eğlenceli.
Şöyle D N A'larımızı patlatalım. Azra hastalığı bir iki üç. Şu anlık sadece e, yayılım için.
Suyla, suyla. Ama sen az önce suya basmıştın. Şimdi hava yolunda yapsın.
E, belirtilere hastalığımız herkese bulaştıktan sonra yelteneceğiz. Başlayalım.
Evet, bir böyle şeyimiz olsun. Anlayamasınlar hasta olduklarını. Sonra belirti açalım.
Ama şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Covid on dokuz bir hafta sonra kaybolup gidiyordu mesela gerçek hayatta. Bu hastalık var ya, bir bulaştı mı yüz yılda geçse hala sende. O anlamda saçma bir oyun.
Şu an hastalığı olduklarını bilmiyorlar. O yüzden ölmüyorlar değil mi? Çünkü bir şey yok. Sadece hastalar şu an ama bilmiyorlar öyle bir şey. Ama az sonra özelliklerini açacağız hastalığın.
Evet, Rusya falan, İran, Suriye, zaten Suriye bizim öz kardeş devletimiz olduğu için ona bulaşmaması ihtimal bile değildi.
Yani.
Belirtileri hala açmayacağım. Biraz daha hani mesela koyun falan bulaşsın, çiftçiler, köylüler arasında da yaygınlaşsın.
Sivrisinek.
Sivrisinek, halbuki yaz zaten. Halbuki diyorum, ne alaka? Valla Türkçeyi unuttum arkadaşlar. Zaten bilmiyordum. Full unuttum. Evet, bulantı belirtisi mutasyona uğradı. Bunu ben geri çevireceğim, yoksa anlarlar.
Evet. Evet, hasta olduklarını anlarlar ve hastaneye giderler.
Midesi zaten bulanmak en e,
Evet, geri alıyoruz ki birazcık daha hastamız olsun, sonra belirtileri açacağız. Bunlar şakır şakır ölmeye başlayacak.
Finlandiya falan. Oo, oo harika.
Şu an Türkiye full kırmızı. <laughs>
Flight one is now boarding. All passengers, please proceed to gate four.
Şu an tedavimiz sıfır. Evet. Şu an açsaydık şeyleri, belirtileri, şu an e, tedavimiz yükselmişti bence. Şey, iğne mi? Ha, dur, şey de olabilir.
Fare falan her şeye, her şeyden bir tane atlasak mis gibi olacak.
Evet, fare işte, ben fare. Bak, bak fareyi falan açtık, bir sürü şey olmaya başladı.
Oy, Rusya var ya. Rusya'da var ya şu an pompalanıyor hastalık resmen. Ve fark etti, tamam. Dünya fark etti hasta olduğunu. Ve ilk çalışmalara başlayan ülkemiz Kore arkadaşlar.
Çalışmaya başladılar mı?
Olabildiğince yaymamız lazım arkadaşlar.
Oha, Rusya'nın tam.
Dünya var ya pompalanıyor şu an.
Dünya bu kadar değil ki.
Evet, biraz belirtileri açma vakti bence geldi arkadaşlar. Biraz insanlar ölmeye başlasın. Ölümle yeniden başlar.
Evet. Ama bayağı aç böyle şeyleri olsun.
Böyle hastalıktan gebersinler böyle. Yatalak olsunlar ki böyle doktorlar bile çalışamasın.
Özellikle doktorlar çalışmasını istemiyorum.
Altı şeyin kaldı. O şu an ölümüz var. Az önce ölü gördüm. Bayağı ölümüz var. üç bin beş yüz, altı bin.
Ölü de artmaya başlıyor arkadaşlar. Bir de bu ha dünyada bir milyon kişi.
Şu an şey tedavi üretmeye başladılar arkadaşlar. yüzde dokuz bir şekilde. Çok hızlı üretiyorlar nedensiz bir şekilde. Burada bile yüzde bir şeyler yapmışlar.
Ben bu sesten hep korkmuşumdur arkadaşlar. Bu ne biçim ses ya?
Ben de korkuyorum ama. Çok hızlı da yayılıyoruz ha.
Çok hızlı öldürüyor. Dünyanın neredeyse hepsi hasta.
Evet çok... Oha! Bir kişiler ölecek.
Evet. Dünyada hasta olmayan kalmadı neredeyse.
Three three seven for Bravo Fox Papa.
Dünyayı yok ediyoruz nedensiz bir şekilde. Arkadaşlar bu videonun ikincisini istiyorsanız onu da şey yapabiliriz.
Azra'nın kanalı.
Hayır hayır benim kanalım, belki de Erdem'in kanalını yaparız, bilmiyorum. Benim de kanalımı yapabiliriz. Şey, şey yaparız arkadaşlar. Böyle bunun e, vampirli ve bir de şeyli gorilli hali vardı. Gorilli halini falan yapabiliriz. Gorille dönüştürebiliriz sanırım. Sen biliyor musun onları?
Aynen biliyorum. Evet, e, D L C'lere oynayabiliyorsun. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı bu arada. Artık öldürme time.
Ama işte tedavi de yapmaya başladılar arkadaşlar.
Ölür ölür. İnsanlarımız ölür. Geberin lan insanlar.
Kalp bir şeyiz.
Bu, bu, bu ne? Böyle var ya. Hapşırsın. Yok hapşırma zaten. Zature zature. Oy. Ha var ya. Terleme. E, kusma kusma. Kusmaktan var ya çalışamasınlar.
Güzel iş yapıyorlar arkadaşlar. Bakalım kazanabilecek miyiz?
Dünyanın nüfusunu öyle bir azalttık ki şu an bile yani kaybetsek kaybettik demeyiz çünkü dünyanın nüfusu azalmalı bence de arkadaşlar. Bunu yani düşünüyorum ben ciddi anlamda konuşmak gerekirse. Dünya bayağı nüfuslu bir yani gezegen. Zaten tek nüfuslu gezegen o da. Yürüyen ölümü. Zombi modu değil lan bu.
Aa, zombi modu da vardı değil mi? Biz zombi yapacağız.
Evet arkadaşlar, artık zaten kimse kalmadı dünyada. Artık tedavi olsa ne olur, olmasa ne olur.
Öldüler mi? Şu an kazandık mı?
Herkes öldü. Kazanmak üzereyiz.
Ya şu bitince, şu bitince kazanacak mıyız?
otuz milyon kişi kaldı. Aynen. otuz on milyon kişi kaldı dünyada.
E yüzde doksan.
Ve dünya yok oldu arkadaşlar. iki milyon kişi yaşıyor şu an dünyada. Bakayım Türkiye'de hiç yaşayan var mı? Hiç kalmamış. Amerika. Evet arkadaşlar, üç yüz bin kişi yaşıyor şu an dünyada sadece. İlginç. doksan bin kişi yaşıyor şu an dünyada var ya. Tüm hedefimizi tamamladık.
Biz kazandık bu arada arkadaşlar. üç sıfır kişi.
Ve arkadaşlar zafer bizim. Azra hastalığı bir iki üç başarılı bir şekilde dünya üzerindeki tüm yaşamı ortadan kaldırdı. Hedefimiz tamamlandı. Arkadaşlar güzel bir video oldu.
Flight two nine one is now boarding. All passengers, please proceed to
Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Evet.
Konuğumun tekrar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
gate four.
Evet, görüşürüz.